Gardiyanlar Mike'ın boyun tasmasını kestiler ve onu giyotine götürdüler. Herkes Mike'ın orada ifadesiz bir şekilde durduğunu görünce şok oldu. Bu garip davranışı fark eden John'un içine bir huzursuzluk çöktü. Mike'ın evinde bulunan insan yüzü maskelerini hatırladı ve paniğe kapıldı. Hemen idamı durdurmak için ileri atıldı. Şimdi bir gün öncesine mahkeme salonuna gidelim. Mary parmağıyla yanağını tıklatıp duruyordu. Aslında gizlice Mike'la konuşuyordu. Ceket aracılığıyla boş bakan Mike göz kırparak cevap veriyordu. Mary bir kalem çıkardı ve Mike'ın söylediklerini not etmeye başladı. Gizli konuşmaları bittiğinde hakim Mike'a idam cezasını açıkladı. Kalabalık sevinçle alkışladı. Ama tam o anda Mary'nin yüzünde sakin bir gülümseme belirdi. Mike sessiz kaldı çünkü o ve Mary çoktan büyük bir kaçış planı yapmışlardı. Mike'ın talimatlarına göre Mary 3. sokağa gitti. 3. tuğlaya bastığında duvar taş bir kapıya dönüştü. İçeride bir spor araba gizlenmişti. Mary arabaya atlayıp 37 kilometre uzaklıktaki gizli dağ yoluna sürdü. Orada Mike'ın saklı üssü ortaya çıktı. Mike'ın ona verdiği ceketi giydiği anda bir kasa açıldı. Kasa nakit paralarla ve garip ilaçlarla doluydu. Mary kırmızı ve sarı hapları aldı ve şehrin Adalet Bakanlığı binasına gitti. Gösterişli bir elbise giymişti. Adalet Bakanı Bay Wilson onu görünce büyülendi. Mary kulağına birkaç şey fısıldadı. Bakan da etkisi altında kalarak her şeye onay verdi. Masanın üzerindeki gazetede Mike'ın idamı manşeti vardı. Mary, "Herkesin şeytan dediği bu adamın gerçek yüzünü görmek istiyorum," dedi. Başta Wilson reddetti ama sonunda "Ben de geleceğim" şartıyla kabul etti. O gece ikisi birlikte hapishaneye geldiler. Gardiyan John sorgulama bahanesiyle görüşmeye izin verdi. 30 dakika sonra John soğuk bir sesle "Hiç konuşmadı," dedi. Gardiyan başını salladı. "Zaten buraya geldiğinden beri hiç mimik göstermedi." Kapı kapanır kapanmaz Mary bakanın koluna ilacı enjekte etti. Adam hemen bayıldı. Mary bir tel tokayla Mike'ın kelepçelerini açtı. Bakan hala bilinçsizdi. Mary bakanın yüzüne bir maske yerleştirdi. Onu Mike'ın tıpatıp ikizi haline getirdi. Gerçek Mike'ı ise gizlice dışarı çıkardı. Bu sırada Mike bakanın ofisine gidip çalınan paraları aramaya başladı. Tam çıkmak üzereyken sekreter bir telefon aldı. Müfettiş arıyordu. Müdür kimliğine bürünen Mike hapishaneden kaçtı. Durdurulmalı, dedi. Ama sekreter bunun dolandırıcılık olduğunu sanıp öfkeyle telefonu kapattı. Tüm konuşmayı duyan Mike hızla dışarı koştu. Onu yakalamaya gelen polisin hemen yanından geçti.